Merhaba arkadaşlar, Örgü Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Sizlerle çok güzel, çok kolay, yaparken çok zevkli bir örgü modeli paylaşacağım şimdi. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Ellerimi dikkatle takip ederseniz çabucak öğrenirsiniz. Ben konuşurken ipinizi, tığınızı hazır etmişsinizdir umarım. Orta kalınlıkta bir örgü ipi kullanıyorum. Bugün yeşil renk kullanıyorum. 2,5 milimlik tığ kullanacağım. Siz istediğiniz renkte elinizde kalan iplerden veya yeni aldığınız iplerden istediğiniz rengi tercih edebilirsiniz. Evet, şimdi başlıyorum. 26 tane zincir çekerek başlayacağım. Bir tane çekip sıkılaştırıyorum. Evet, 26 tane zincir yaptım. Şimdi modelimizin daha güzel durması için bir sıra sık iğne yapacağım. Şimdi bir ikinci zincire batıyorum. Çıkıp tek seferde çıkıyorum arkadaşlar. Hemen yandaki zincire batıyorum. Tek seferde çıktım. Gördüğünüz gibi tığın üstüne almıyorum ipi. Hemen yanındaki zincire batıp çıktım. Hiç boşluk bırakmadan zincirleri arka arkaya takip ediyorum. Şöyle gördüğünüz gibi zincirin bitene kadar aynı örgü tekniğini devam ettiriyorum. Örgü örmek çok zevkli, çok faydalı. Örerken stresten uzaklaşıyorum. Zihinsel olarak rahatlıyorum arkadaşlar. Sizlere de bol bol örgü örmenizi tavsiye ederim. Evet, gördüğünüz gibi son zincire de batıp sık iğneyi tamamlıyorum.
Şöyle çevirdim şimdi. 1 2 zincir yaptım. Tığın üstüne bir defa aldım. 1 ikinci. Hemen birinci yere batıyorum. 7 tane trabzan yapacağız arkadaşlar. Ama şimdi şu başta çektiğim 2 tane zinciri saydığım için 6 tane yapacağım. Onunla birlikte 7 trabzan olacak. Tığın üstüne bir defa aldım. Hemen yanındaki sık iğneye batıyorum. 2 defa da çıkardım. Hemen yanına battım. 2 defa da çıktım. Tığın üstüne bir defa alıp evet 3 6 7 baştaki zinciri de sayıyorum arkadaşlar bunda. Şimdi 2 zincir yapıyorum. 1 2 boşluk bırakıp 3. sık iğneye batıyorum. Tabi tığın üstüne alarak 1 2 3.'ye batıyorum. Şimdi burada 7 tane trabzan yapıyorum yine. Tabi siz de beni izlerken Örgü Günlüklerim kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, 7. trabzanı yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Tekrar 2 zincir yapıp tığın üstüne bir defa alıp 1 2 3. sık iğneye batıyorum. Yine 7 tane trabzan yapacağım arkadaşlar. Dikkatli takip edin. Evet, 7 tane trabzan yaptım. Şimdi çeviriyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Daha önceden hazırladım sizin için. Şöyle şu modeli yapıyoruz. Bu modeli yani içine astar dikerek güzel bir yazlık çanta yapabilirsiniz. Çok şık bir yelek yapabilirsiniz. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Size bağlı. İstediğiniz büyüklükte. Şimdi şu sıraya geçtik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Şimdi burada 2 zincir çekiyorum. Sonra 4 zincir daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Toplam 6 zincir oldu. 1, 2, 3, 4. yere batıyorum ve bir kere de çıkarıyorum. Şöyle bir yer oldu. Tekrar 4 zincir. 2, 3, 4. Tığın üstüne bir defa aldım. Şu gördüğümüz boşluğa 3 tane trabzan yapıyoruz. 4 zincir yapıyorum. 1, 2, 3, 4. boşluğa batıyorum. Şimdi tekrar 4 zincir. Tığın üstüne alıyorum. Yine boşluğa 3 trabzan yapacağım. Tekrar şuradaki 4 zincir yapıyorum. 4. yere battım. Tekrar 4 zincir. Şimdi üstüne alıyorum. Şu son tarafa batıp bir tek trabzan yapıyorum. Düzgün olması için kenar görüntüsünün. Bu sırayı da tamamlıyorum arkadaşlar. Çeviriyorum. Şimdi şurayı yapacağız. Şurada uzun zincirler var. Şu sırayı yaptık şimdi. Şuraya geçtik. 1, 2 zincir. Şimdi şurada 6 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi toplamda 8 zincir oluyor. Tekrar üstüne alıyorum. Şu üçlü trabzanın üzerine tekrar 3 tane trabzan yapıyorum. Şöyle göstereyim tekrar. Şimdi tekrar 6 zincir yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tığın üstüne bir defa aldım. Yine 3 trabzanın üzerine 3 trabzan yapacağım.
Tekrar 6 zincir yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi tığın üstüne aldım. Şurayı düzgün yapabilmek için 1, 2 zincir sayıyorum. Üçüncüye batıyorum arkadaşlar. Şu kenar kısmının düzgün olması için tek bir trabzan yapıyorum. Böylece bu sırayı da tamamlamış olduk. Şimdi şu sıraya geçiyoruz arkadaşlar. Bu 6 6 yaptığımız zincirlerin üzerine 7'şer tane trabzan yapacağız. Arada ikişer zincir boşluk bırakıp 1, 2 zincir çekiyorum arkadaşlar. Bir defa alıp şu 6 tane zincirin üstünü 7 trabzanla dolduracağım. Tabii ben başta 2 zincir çektiğim için onu da bir trabzan olarak kabul ediyorum. İlk boşluğa 6 tane trabzan yapacağım onun için. 3, 6 zincirle birlikte 7 trabzan oluyor arkadaşlar. Şimdi 2 zincir çekiyorum arkadaşlar. 1, 2 üzerine alıp yine şurada yaptığım 6 tane zincirin üstünü 7 tane trabzanla dolduruyorum. Evet, 7. trabzanımı da yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi 2 zincir yapıp buradaki 6 zincirin içini tekrar 7 trabzanla dolduruyorum.
6 tane trabzan yaptım arkadaşlar. Şu kenar görüntüsünün düzgün olması için sonuncu trabzanı zincirin üstüne batıyorum. Şöyle battım ve 7. trabzanını yapıyorum. Gördüğünüz gibi kenar görüntüsü daha düzgün oluyor. Bu şekilde. Şimdi tekrar sıramızı şu sıraya geçtik arkadaşlar, şuraya. Onun için kenarı için 2 zincir yapıyorum. Tekrar 4 zincir ekliyorum. 1, 2, 3, 4. Toplamda 6 zincir oldu. Şimdi 1, 2, 3, 4. boşluğa batıyorum. Tek seferde çıktım. Şurayı yapıyoruz arkadaşlar. Şu sıraya geçtik. Şimdi 4 zincir. Şimdi şu boşluğa 3 trabzan yapacağım. Tığın üstüne bir defa aldım. 3 trabzan yaptım. Tekrar 4 zincir. 1, 2, 3, 4 sayıp dördüncüye batıyorum. Tekrar 4 zincir. Bu şekilde sıraları tekrar ederek istediğim büyüklükte yapıyorum. Şöyle yakından göstereyim, iyice bakın. Örgü ören elleriniz dert görmesin arkadaşlar. Atalarımızın da dediği gibi işleyen demir ışıldar. Lütfen boş durmayalım. Verimli olmaya çalışalım. Yeni yeni modelleri hep birlikte diğer videolarımda da izlemeye devam edeceğiz. Örgü Günlüklerim kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destek olun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Anlamadığınız yerleri veya yapılmasını istediğiniz modeller varsa ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.